yedi Ekim, yarın yedi Ekim tabii İsrail'in e, soykırımı hakikaten hız kesmeden devam ediyor ve hız kesmedi. Yani başındaki o e, yoğunlukla bugünkü yoğunluk arasında aslında şiddetin giderek arttığı bir durum söz konusu. kırk iki bine yaklaşan insan hayatını kaybetti, şehit oldu. E, ve tabii ki şu anda İsrail'in o bombalamaları sonrasında yıkılan binaların altında e, ulaşılamayan insan sayısı da var. Yaralılar seksen doksan bini e, buldu aşağı yukarı ve sayı çok büyük hakikaten. Yani bugüne kadar İsrail-Arap, İsrail-Filistin çatışması bağlamında hayatını kaybedenlerin sayısı belki yüz elli bin civarında falan olabilir. Savaşlar evet. dahil hocam. Yani Arap-İsrail savaşları kırk sekiz, altmış yedi, yetmiş üç, daha sonrasındaki e, Gazze'deki İsrail'in müdahaleleri işte iki bin on dörtte vesaire toplamının çok e, belki de ona yaklaşan bir noktaya geldi.
Kaç demiştin Murat?
Yani yüz elli bin Filistinli hayatını kaybetmiş olabilir bugüne
Fazla. Çünkü böyle
Ben, bence son
kadar.
çalışmalar var.
saldırıda yüz elli iki yüz binden fazla insanın hayatını kaybettiği söyleniyor.
Yani bugüne kadarki toplam İsrail'in Filistin'i, Filistin bağlamında söylüyorum tabii.
Ya Filistin bağlamında dersen evet yüz altmış bine doğru yaklaştı herhalde.
Evet, yani aşağı yukarı.
Evet.
Şimdi dolayısıyla devam ediyor. Bir yılda aslında ne öğrendik? Ben biraz ona bakmak istiyorum. Yani ne dersler çıkarmalıyız? Ne dersler çıkardık?
Evet.
Birincisi şu, yedi Ekim ve sonrasında yaşananlar hala devam eden bir e, süreç olduğu için bence Orta Doğu'nun o son yüz yıllık tarihinde bir dönüm noktası teşkil ediyor. Ve dönüm noktası olarak tarihte yazılacak gibi gözüküyor. Yani önümüzdeki üç beş yıl sonra geriye dönük baktığımızda yedi Ekim ve sonrasında yaşananların Orta Doğu tarihi açısından bir dönüm noktası olduğu net bir şekilde ortaya çıkacak. Neden bir dönüm noktası? Çünkü yaşanan gelişmeler geriye dönmeyi imkansızlaştıracak yeni bir denklem ortaya çıkarıyor. Benim gördüğüm pencereden baktığımda. Çünkü statüko bundan sonra yeniden tesis edilemeyecek. Yeni bir statüko tesis edilecek ve bu bizim için yeni bir Orta Doğu demek. İsrail Gazze'yi işgalini devam ettiriyor ve devam ettirecek gibi gözüküyor. Ortada İsrail'in Gazze'den çekilmesini mecbur kılacak zaruri hiçbir neden henüz oluşturulabilmiş değil. İsrail Lübnan'ı işgal ediyor. Bu işgal devam edecek gibi gözüküyor. İsrail'deki radikal bir takım yönetimin savaş kabinesinin içerisinde olanlar şu anda Batı Şeria'da da başka bir soykırım yapıyorlar. Sadece insanları öldürmekle kalmıyorlar. Muhtemelen Batı Şeria'yı da İsrail'in toprakları haline getirmek için ellerinden geleni yapacaklar. Oldu bitti oluşturmaya çalışacaklar. Bu topraksal yeni düzenlemeler bana statükonun artık geriye döndürülemez İsrail tarafından olduğu bir gerçeği gösteriyor. Bu bakımdan gerçekten E, Orta Doğu'da e, tarihsel olarak yeni bir eşiği aşmak üzereyiz.
Evet.
İkincisi yine e, bölgesel savaşın hiç bu kadar yakınına yaklaşmamıştık. Hiç bu kadar devletler arası savaşın konvansiyonel anlamda e, gösterisine şahit olmamıştık. E, son yıllarda bakıldığında genelde vekil unsurlar üzerinden devam eden Orta Doğu e, çatışmaları artık devletler e, arasındaki çatışmalara dönmek üzere. Bu da yeni bir Orta Doğu'nun ortaya çıkmasını beraberinde getirecek. Üçüncüsü,
İsrail'de Amerika Birleşik Devletleri'nin üçüncüsünü unutmayın. Amerika Birleşik Devletleri'nin vekil gücü gibi hareket etmiyor mu?
e, yani o işte tartışmalı. Acaba Amerika İsrail tarafından kullanılıyor mu yoksa İsrail A B D tarafından kullanılıyor mu? E, o ilginç bir soru ve farklı cevaplar da var. Yani şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'in bir e, proxy'si gibi, bir vekil unsuru gibi bölgede hareket ettiğini, Beyaz Saray'da karar alma noktasında İsrail'i yönlendirebilecek güçte bir ekibin olmadığı çok aşikar.
Evet. Evet. Üçüncü.
Bir başka husus ise şunu öğrendik. İsrail'in aslında demokrasiyle anılan bir Orta Doğu'da bir demokrasi adeta adası gibi, adacığı gibi tarif edilen İsrail'in aslında son derece demokratik olmayan, faşist, ırkçı, belli bir ırkı tarihsel olarak da hep böyleydi. Diğer ırkların üzerinde üstün gören, dini olarak kendisini seçilmiş gören, bunun üzerinden de apartheid rejimi oluşturan bir rejim olduğunu gördük. Bir yıl bize bunu gösterdi.
Evet.
Bir başka husus bu bağlamda İsrail'in bir devlet olmaktan çok uzak olduğunu, bir devlet gibi davranamadığını, bir örgüt gibi davrandığını, dolayısıyla bir devlet olmaktan uzaklaşınca da herhangi bir uluslararası normu, kuralı, ahlaki değeri, insanlığın bütün tarih boyunca sahip olduğu hiçbir değeri de e, görmediğini, görmezden geldiğini söyledik.
Evet. Bu yayılmacı ve işgalci pozisyonuyla ve sınırlarının olmamasıyla bir terör örgütü gibi mi hareket ettiğini düşünüyorsunuz?
Devam, evet, sınırların olmaması gibi, yani bir örgüt gibi e, davranıyor, Rasyonel, rasyonelitesini kaybetmiş. Bir başka husus daha öğrendik. Uluslararası hukukun üstünlerin elinde bir araç olarak kullanıldığını, evet, istedikleri yere, istedikleri zaman uygulayabilecekleri bir kurallar malzemesi olduğunu. Orada dursun kurallar, biz onları kendi çıkarlarımız uygunsa kullanırız, kendi çıkarlarımıza uygun değilse uluslararası hukuk diye bir şey yoktur. Adalet diye bir şey yoktur'u öğrendik.
Evet.
E, Batı'nın yine son cümle bu olsun, Batı'nın da bu son bir yılda yine ikiyüzlülüğünün çok açık bir şekilde görüldüğü, e, adeta İsrail'in esiri haline gelmiş e, bir devletler topluluğu olduğunu gördük. Yani e, nihayetinde bu bir yıl bize bu taraftan baktığımızda, diğer taraftan baktığımızda da çok büyük problemlerimiz var da, bu taraftan baktığımızda böylesi bir e, durumun ortaya çıktığını ben e, söyleyebilirim, görüyorum şu anda bu bağlamda bir e, durum Türkiye'de, şeyde, e,
Evet. E...